Merhaba arkadaşlar, ben Berkcan. Bugün sizlerle O Ne Diyor'da Kadınlar Senin Hangi Özelliğine Hasta testi yapacağız. Ben de ilk defa yapacağım bu testi. Daha önce denemedim. Soruları da daha yeni görüyorum sizlerle birlikte arkadaşlar. Başlayalım. Karşı cinsi etkilemek için nasıl bir bakış atarsın? Bir kere bu tür bakış atmam. Bunu atmam kesinlikle arkadaşlar. Böyle bir tür bakış atarım. Diğerlerini boş verin. İlk buluşmada giydiğin hangi tarz senin tarzına daha yakın? Ben genellikle arkadaşlar sportif şeyleri severim. Çok spora kaçmayan, çok da resmi olmayan şöyle bir şey severim arkadaşlar. İlk buluşmada hesap nasıl ödenmeli? Erkek ödemeli, kadın ödemeli, Alman usulü erkek ödemeli arkadaşlar. Yani cömertlik anlamından erkeklerin ödemesi daha iyi olur. Cep telefonlarından nasıl? Arada sosyal medyaya takılırım. Mecbur olmasam kullanmam. Sadece yazan olursa bakarım. Mesaj fazla sevmem. Konuşur kapatırım. Elimden düşürmem. Arada sosyal medyaya takılırım. Futbollarla nasıl? Futbol eşittir hayat. Sadece tuttuğum takımı takip ederim. Çok ilgili değilim. Denk gelirse izlerim. İzlemem, sevmem. Ben arkadaşlar tuttuğum takımı takip ederim sadece. Bakan olma şansın olsa hangi bakanlığı isterdin? İçişleri, ekonomi, dışişleri, adalet, sağlık, milli eğitim. Milli eğitim isterdim arkadaşlar. Çünkü milli eğitim olunca şu anda yani herkesin istediği tatiller var. Mesela okul gününü aza indiririm. Daha az ders saati olur, daha çok beden dersi eklerim. Yedinci son olarak sence menemen nasıl olmalı? Soğanlı, soğansız. Ben hep soğansız yedim arkadaşlar. Hiç soğanlı menemen yemedim. O yüzden soğansız olmasını isterdim. Bakışına dedi arkadaşlar. Verdiğin yanıtlara göre kadınlar en çok bakışına hasta. Nerede nasıl bakacağını, göz seviyeni, kahkaha şiddetini çok iyi ayarlıyorsun. Fotoğraflarına en iyi sen bakıyorsun. Kadınlar bu bakışlarına eriyip bitiyor. Bakışlarına o kadar güveniyorsun ki bir numaralı bakış, iki numaralı bakış diye numaralandırılmışsın. Usta bir ressamın fırçalarını seçtiği gibi en iyisini en iyi duruma göre seçiyorsun. Helal sana demiş. Arkadaşlar sağ olun. Bunları Facebook, Twitter ve WhatsApp üzerinden paylaşabilirsiniz. Linkini aşağıda vereceğim. Siz de kendinize bu testi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.